Arkadaşlar hepinize hoş geldiniz. Bu videomuzda asla ama asla çalıya girmeyeceğiz. Tek hesap, çift hesaplaşma haritasında kuzenimle oynayacağım. Yani Z B Toprak Y T B ile. Bu videomuzda ben e, Spike seçmeyi düşünüyorum. Aynı zamanda Spike'a bugün hiper şarj almayı düşünüyorum. Çünkü son altı yüz elmas kaldı. Hadi bakalım maçımıza girelim.
Yoksa bir şey söyleyeyim mi? Hep de Spike oynama yani, değil mi?
Bu arada arkadaşlar şey nasıl desem, dışarıda da bir inşaat sesi var. İnşallah size gelmiyordur. Çok korkuyorum size geliyor diye. Ama boş verin siz. İşte tadilat var da evin altında. Bakalım adamlar çok mu güçlü, çok mu güçsüz? Evet, karşı takımdaki adamlar biraz güçlü.
Bunlar, bunlar da şu Doug'ın takımı ve Mortis'in takımı çok sıkıntı duruyor.
Aynen. Çok sıkıntı.
Doug zaten bir vurdu da elli üç bin vuruyor.
Toprak sen onu al. Ben gidiyorum.
Çalıya girdi.
Bu arada çalıya, ana çalıya girdik doğru. Bu videoda çalıya girmeyecektik değil mi? Ana inadına da çalılı harita, şuna bak ya.
Ya Deli, bu ne biçim harita? Bu haritada olmaz ki.
Arkadaşlar bu maç herhalde bizi biraz kudurtacak, ne diyorsunuz?
Bir şey söyleyeyim de bence hep savaş topu oynuyor. Savaş topu makas falan oynuyor.
Evet, bir dahakine savaş topunu seçecek bence de. Bu haritada yenmemiz imkansız olabilir. Şuna baksanıza, kutu bile çalıda. Nasıl geçeceğiz şimdi biz çalıya basmadan?
Ben biliyorum. Ben biliyorum. Geç, geçtim. Geçtim ben.
Toprak oraya geç. Nasıl? Şimdi şöyle bir sıkıntımız var. Haritanın tam ortasında ki çalıda herkes toplanıyor ve biz oraya giremiyoruz.
Ya ben geçeceğim ya.
Şurada da on yüklü mü Leon var. Of.
Hayır hayır, zaten.
Arkadaşlar Doug'un sekiz yükü var. Ya canında da Janet var ya. Janet şimdi uçacak, göreceğiz gününü ya. Böyle bir dünya yok ya. Alan daralınca ne yapacağız acaba? Zehirler buraya kadar gelince ne yapacağız acaba? Orada da Levli ve Lovri var ya. Ben böyle şans mı olur ya? Lan o da çimende. Bu ne ya? Sanki biliyorlar gerçekten bizim YouTuber olduğumuzu.
Hayır ondan değil, kocaman.
Oha. Lan o dak şimdi biz oradayız. Çimene de giremiyoruz. Arkadaşlar biz en iyisi savaş topuna girelim. Bu biraz kötü bir harita oldu. Ama olsun. İki tane görev kastık ya. Evet.
Savaş topu. Tam savaş topuna girelim.
Hemen şuradan ben savaş topunu seçeyim en iyisi. İnşallah o maçta da çalı yoktur.
Ya var var, ben baktım haritaya da çok azıcık var.
Yani gol atabilelim de. Gol atalım da gerisi sıkıntı.
Böyle Ama nasıl geçeceğiz? Kaleden nasıl geçeceğiz?
Kale komple çimen ya kalenin önü. Kalenin önü komple çimen.
Lan biz kalemize giremiyoruz. Ne yapacağız?
Şeye gidelim. Onların kalesine nasıl gireceğiz?
Büyük ihtimalle biz duello oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Anam çalıya giriyordum. Hayır. Anam. Arkadaşlar alıştık ya biz çalılara girmeye. Yapacak bir şey yok.
Ben burada
Janet'in de canı çok az kaldı ya. Ana öldürdüm, ben de öldüm. Biz bu maçı kaybederiz herhalde. Ya ama böyle bir sıkıntı mı var ya? Biz... Aa sağ olsun çalıyı açmışlar bak.
Evet, çalıyı açtık.
Arkadaşlar ya bugün de inadına her yer çalı ya. Keşke bu işi en baştan yarın yapsaydık. Böyle bir dünya mı var yani ya? Her yer çalı burada. Top da çalıda, top da çalıda. Çok güzel, top da çalıda. Biz şimdi ne yapacağız ya? Biz ne yapacağız şimdi arkadaşlar? Ne yapacağız biz? Bu Dynamike çalılarda pusu kuruyor. Keşke biz de aynısını yapabilsek. Ana gol mü? Gole mi gidiyoruz biz? At toprak, vur vur toprak vur.
Ya nasıl vurayım? Ya nasıl vurayım? Çimene giremiyorum ya. Çimene giremiyorum ki.
Bana pas ver.
Çimene giremedim.
Ah. Ya ne gıcık şey ya. Oyun Supercell herhalde inadına böyle bize gıcık olsun diye herhalde. Çok gıcık bir şey ya.
Ya hiper ultisi ne ara gitti gitti. Yuh.
Benim hiper şarjımı bugün alır mıyız acaba?
Aman be.
Çok merak ediyorum. Biz en iyisi bir de Duello'nun şeyine bakalım. Belki Duello'da yoktur.
Ne yaptı, gördün mü adam?
Bizim takım arkadaşı bot olabilir arkadaşlar. Büyük ihtimalle bot zaten. Valla yemin ediyorum. Biz bu maçı çimene girmeden kazanamayız ya. Bizim Dynamike de gole mi gidiyor? Ana adam gol mü atacak? Dur. Adam gol attı. Adam trick shot attı. Helal olsun adama. Bizim işimizi kolaylaştırıyor adam. Helal olsun adama. Helal olsun adama. Adama helal olsun.
Sen de bana, sen de bana, sen de bana.
Adam gol attı ya. Uzatmalar. At, at. Ya hayır. Lan elli altı canım kaldı. Bu ne ya?
Hayır hayır hayır. Gole gidiyorlar, gole gidiyorlar.
Olsun, tüm çimenler kalktı, iyi bari. Her yere gidebiliyoruz.
Tamam. İyi oldu, tamam, iyi oldu, iyi oldu.
Arkadaşlar bu maçı kazanırsak harbiden imkansız yani. Biz bu maçı kazanamayız. Bu maçı imparatoru bile kazanamaz yani. Kimse kazanamaz bu maçı. Bu maçı kazanan varsa zaten dünya rekoru da olabilir bana göre. Yok artık ya. Benim ultim doldu.
Hemen şöyle şeyimi attım, o da öldü. İleri it topu. Çok güzel. Benim şeyim onu yavaşlattı. Hadi ya, bir tane daha gol. Hadi. Bir tane daha gol. Hadi bir tane daha gol. Lan gol atacaklar.
Oha.
Berabere kaldık. Bu da büyük bir başarı.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence biz başka bir şeye gidelim. Ben bir şeylere bakacağım.
Arkadaşlar biz aa aslında şey de var. Şeytan Star, şu şeytan şey var ya, onu seçtim. Ee, ruh toplayıcı dedik.
Bende o yok. Bende o kalmadı. Benim onda biletim yok.
Ha, o zaman onu seçmiyoruz. O zaman savaş arenası mı oynasak?
Nakavta girdim ben.
Savaş haritasını seçtim. Hadi savaş arenası oynayalım ya.
Ben onu hiç çekmiyorum. Çok uzun sürüyor ya.
İyi o zaman sen de onu hiç sevmiyorsan. Bu maçımızda soygun var. Knockout hadi. Knockout'a girdik.
Bence de knockout.
Gerçi kafam karıştı benim. Duello nasıl oynayacağız biz, değil mi?
Düelloyu nasıl oynayacağız ki? Sen ne demiştin ki?
Doğru. Duello oynamayı düşünmüştüm bir sırada. Kafam karıştı. Kusura bakmayın arkadaşlar. İmkansız duello oynamamız doğru. Oo, karşı takımda şeytan Mortis var.
Arkadaşlar bir de söyleyeyim biz. Arkadaşlar biz ben bir şey daha söyleyeyim. Biz bir yeni bir kulüp kurduk. İsmi Zengin Brawl'lar. Ona girebilirsiniz. Biz onu göstereceğiz size.
Evet, zengin brawl'lara girmeyi unutmayın. Aynı zamanda kulübe girip böyle aynı imparatorun yaptığı gibi Piper Imparator yazanı kulübe alıyorum gibi şeyler de yapacağız. Ama ne olur kulübümüze girin. Zaten kulüp daha iki kişi. Bir Toprak var, bir ben varız.
Mini Games, Mini Games bile oynayacağız.
Evet, mini games'te sizin desteklerinizle oynayacağız. Her şeyi oynayacağız biz.
Evet, evet.
Biz YouTube kanalını ya YouTube kanalını açmadan önce zaten biz yirmiye yakın video bulduk, daha da fazla.
Herkese alıyor.
Yalnız şu anda biraz riskli buralarda, şu anda çok konuşamayacağım. Biz çimene girmedik az önce değil mi?
Evet, girmedik hiç. Of.
Onlar da inadına çimende duruyor ya.
Piper beni iki atışta yok.
Adamlar sanki biliyor bizim çimene şey oynadığımızı, çimene girmeme.
Ya bu ne? Ya bu ne ya?
Kırma. Kırma moru.
Bir şey söyleyeyim de ben biz bunu bence şey koymalı, koymayalım. Bu ne Allah'ını seversen ya.
Sen gaz seç. Gaz seç. Gaz.
Bu ne Allah'ını seversen, bence biz şey yapmayalım.
Gaz seç. Toprak gaz seç. Bunu yapacağız biz. Ben Piper seçiyorum. Gaz seç. Gördüğünüz gibi gaza da şeytan kostümü çıktı kuzenime. Bu arada Toprak, sana bir şey daha demem gerekiyor. Karşı takım biz alabilecek miyiz bir bakalım. Ana, Sprout gelmiş.
Biz şimdi Piper'la oynayacağız. Bu arada Kelebek Piper çok güzel kostüm ya. Arkadaşlar Kelebek Piper'sa abone olun.
Rosa
Eğer şu Piper'ın şu diğer kostümleri ise de like atın arkadaşlar. Onu da unutmayalım. Sizin desteklerinizle biz bir sürü video yapacağız zaten, değil mi Toprak?
Hapşırdığım için e, defans şey, arkaya gittim de. Yoksa ben oradan vururdum onları yine.
Of ya. Canı çok azaldı adamın. Biz çalıya girmedik az önce değil mi?
Ya Allah, ben birazcık girdim, ondan bir şey olmaz.
Ondan bir şey olmaz. Bizim çalıya girmememiz gerekiyor. Ya. Arkadaşlar bu hayatımda gördüğüm en gıcık video olabilir. Neyse, berabere kalmak da büyük bir başarı. Yani az önce savaş topunda berabere kaldık ya. Bizim bu Sprout da çalıda bize inat sanki. Gözümüz göre göre on, bize izlete izlete böyle. Toprak hadi sık.
Ya ne yapacağım ya?
Olsun. Bende hata. Ben neden sana gaz önerdiysem.
Yoksa sen gerilerde dur. Yoksa sen gerilerde dur, Sprout ileride dursun. Çünkü şu gaz çok iyi oynuyor. Rosa da iyi oynuyor. Allah yirmi bin.
Arkadaşlar zaten Brawl Stars'ın duraklatılmasına da dört dakika kaldı. Videomuz dört dakika sonra bitiyor demek bu. Anladığınız kadarıyla öyle demek.
Ya hiç,
Oo, adama tek attım.
bir şey
Gel lan yanıma Rosa. Gel lan yanıma Rosa. Gel. Aa, hayır hayır. Az kalsın çimene gidiyordum.
hiçbir takım kazanamadık ki.
Oha.
Hiç maç kazanamadık.
Of of of. Z B Göktuğ Y T B.
Ya şu ana kadar hiç maç kazanamadık.
Burada arkadaşlar rica ediyoruz. Kulübe girenler adın başına Z B de koyabilir mi? O bizim kendi şeyimiz, sembolümüz. Bakın toprakta da var.
İsteyenler koymayabilir yani. İsteyenler koymayabilir de yani de.
Evet arkadaşlar bu arada şu yeşil aksesuar var ya, ben onun ne olduğunu çözemedim. Yorumlarda yazar mısınız? Bak şu, ben onu vurunca daha az hasar veriyorum ama böyle bir şey olabilir mi?
Ben biliyorum onun ne olduğunu.
Ya ben de biliyorum da normalde işte ola, ya yaramıyor bir işe nedense.
Hadi ya kazanan. Hadi Sprout, Sprout.
Oo, Kelebek Piper. Ne Kelebek Piper'ı? Az önce adamı aldım, gördün mü?
Yes be.
Kazandık.
Bir maç daha yeter. Bir maç daha yeter.
Biz bu gidişle yarın zaten yüzde yüz bir Spike hiper şarj alacağımız için önemli değil.
Ya ben Mandy'yi aldım.
Bu arada altın sayımıza da şuradan bakalım. dört bin dört yüz otuz beş. beş bin olacak.
İzleyenlere, hadi izleyenlere bir şey veriyorum. İzleyenlere bir e, spoiler veriyorum. Yarın tek elle oynayacağız.
Evet, yarın sabah oyuna gireceğiz ve tek elle oynayacağız. Bakalım bizi nasıl krizler bekliyor.
Gerçekten çok iyi oynuyoruz ama maç şu an daha ikinci videomuz yani. O yüzden çok heyecan yaptık. Biraz kötü oynuyoruz.
Evet.
Zaten daha dokuz yaşın, on yaşındayız.
Belli oluyor zaten. Anam bir arı destekli mermi attı ya. Ölebilirdim.
Bana tek atabilir. Evet, sana, sana tek atar da bana belki atar.
Piper'ın tek sıkıntısı canı bence. Karakter efsanevi yoksa.
Ne yap? Ana ben çalıya girdim ya.
Ana sen neden çalıya girdin harbiden? Bu aksesuar beni belki sizin şansınıza ilk defa bir işe yarar. Yaramadı. Yaradı mı? Yaramadı.
O şu ne böyle? Şu ne böyle? Aa, sana tek atacak. Aferin. Aha bana tek at.
Ve arkadaşlar sizin desteklerinizle biz bir sürü video çekeceğiz. Yarın da tek elle oynayacağız. Bakalım nasıl krizler bekliyor bizi. Artık yani kriz resmen.
Evet.
Sinirim bozuyor.
Arkadaşlar bir de bazı karakterler var. Çok güçlü oluyor. Mesela Ay, Ay,
Benim de Amber'ım var da şu anda bu maçta seçilmez diye düşündüm de.
Ay neden bu kadar güçlendirmiş?
Grom üçlü attı. Oy, Grom üçlü attı. Grom bir tane. Lan bir tane daha sıkın. Bir... Oha be, bu kadar da olmaz ya. Arkadaşlar toprak adamın bir de kudur kudur atıyor. Sen kime palyaço atıyorsun? Vur toprak. Vur toprak. Bir tane daha.
Aksesuara bas.
Aksesuara basma bence. Birazdan süremiz bitecek.
Aksesuara basınca duvarın yan arkasından geçiyor. Ya sen bana kim kudur kudur atıyor ya? Ben seni kudurturum. Görürsün ya. Sen bittin lan.
Arkadaşlar yarın sonuçları söyleyeceğim. Bizden bugün bu kadar. Hepinize